Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kerem komiser yapma videosu çekiyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz bu videoma. Hatta Kerem komiser değil de Aslı polis yapma videosu çekiyorum. Ee, bu videom bitince YouTube'a gönderince atınca arkadaşlar Kerem komiser yapma videosu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan gelip bu yüzü alıyoruz. Ondan sonra e, e, şu yürüme hareketini alıyoruz arkadaşlar. Sizde de vardır zaten. Ondan sonra Aslı polis olarak e, hangi saç olur? Bu saç olur. Çünkü bu saç sarı. Ya da bu olsun.
Çipsilerini odaya götür bakayım. Kalk hadi.
Tamam. Tamam, bu saçı alıyorum. Ondan sonra kıyafet, polis kıyafeti olarak ha, şu. Thank you. Aa. Arkadaşlar benim birazcık para toplamam lazım. O yüzden yani para toplarken. Evet arkadaşlar, paramı topladım ve bunu aldım. Bu da tamam. Şimdi etek yok. Hmm, pantolon olarak arkadaşlar, e, pantolon olarak şu mu olsa? Yok ya. Kız pantolonu olabilir aslında. Şu etekten mi olsa? Yok. Ay, şu olabilir. Yok, bu olmasın. Hmm. Aslı polisin pantolonu buydu galiba. Bu olsun. Polis şapkası lazım bize. Onun için polis şapkası. Polis şapkası yokmuş arkadaşlar. O zaman ee, şey. O zaman biz de kızlara özel ee, şunu alsak. Şu olsa arkadaşlar ya da şu. Bu olmasın bence. Ee, şu olsun arkadaşlar. Bu güzel oldu. Aa. Arkadaşlar o zaman Aslı şapkası olmasın da kulaklığı olsun. Ee, şu olsun. Aa, ama kafasının içine giriyor. Ha.
Ne? Yok, bu da olmaz. Eldiven gerek yok. Ayakkabı. As polise ayakkabı ıı, arkadaşlar. As polisin ayakkabısı şu, şu renk olsun. Bu olsun. Arkadaşlar. Aslı polisin gözlüğü yok. Maskesi yok. Çantası da yok. O yüzden yani. Evet arkadaşlar, bizim as polis böyle oldu arkadaşlar. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Beğendiniz mi? Arkadaşlar ben çok beğendim. Böyle bir as polis yapmış olduk. Şimdi sırada geldi arkadaşlar Kerem Komiser videosuna. O yüzden bu videoyu kapat kapatıp YouTube'a yüklemem lazım arkadaşlar. Hadi bay bay.